Merhaba arkadaşlar. Bugün kızım Zeynep'le e, Bemi, ahşap oyuncak ve zeka, büyük ihtimal yerli bir e, kelime oyunu oynayacağız. Biz yeni öğreniyoruz. Size de e, öğretmeye çalışacağız. Şimdi kutunun içinden dört tane böyle ahşap e, şeylerimiz çıkıyor. E, aynı okey ıstakası gibi şeylerimiz çıkıyor. dört kişiyle oynanabiliyor bu oyun. Ee, bir tane kağıt kalemimiz var. Buraya ismimizi yazacağız. Yaz kızım. Zeynep Serdal diye. Ver şu tahtayı. Heh, yaz oraya. Zeynep Serdal. Ve bir poşette e, yirmi dokuz harften oluşan şey, e, şeylerimiz var. Tahtalarımız var. Bunların içinde de iki tane e, şöyle boş şeylerimiz var. Şöyle göstereyim. Boş tahtalarımız var. Bu tahtalarda joker. İstediğin harfin yerine konmaya çalışıyor. Biz şimdi kullanma talimatını okuduk. Ona göre şöyle burada yazıyordu. Okuduk. Ona göre oynamaya çalışacağız. İnşallah oynarız. Ee, hem de size anlatırız. Al. Hazır mısın dostum?
Hazırım dostum.
Kesin mi?
Kesin.
Eminsin mi?
Eminsin.
Hadi bakalım. Kimin şeyi daha iyi. İlk etapta poşetten yedi tane harf alıyoruz. Al bakalım yedi tane.
Bakalım kaç tane geldi.
Say. Bana göstermeyeceksin ama. Ben de sana göstermeyeceğim harflerimizi.
Hmm. O zaman şöyle koyalım.
Tabii. Aynen. Ben de yedi tane de ben alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam. Bir tane fazla geldi.
Tamam. Yeri var. Bana göstermeden dizi buraya. Şimdi biz oynayarak öğrenmeye çalışıyoruz. Size de o şekilde anlatmaya çalışacağız. Evet. Şimdi. Şimdi arkadaşlar şuradan göstereyim. Bu her harfin yanında şöyle bir e, rakam var. Bu onun puanı. Yani O harfinin puanı ikiymiş. Şimdi ilk ben başlıyorum. Bu arada buradaki yazılar bana doğru dönük olduğu için harf bana doğru dönmesi gerekiyor. O yüzden ben Zeynep'e döndürüyorum. Siz rahat görün diye. Şöyle. Yani koyacağımız kelimeler, harfler e, bu yazıya göre olacak. Şimdi ben ilk ben başlıyorum. Var mı sende kelime?
Hmm.
İlk ben başlıyorum o zaman. Ortadaki başladan başlamak zorundayız.
Ben de yok.
İlk taşımız oradan başlamak zorunda. Şimdi ben şöyle başlıyorum. Kes. K E, E S. Kes. Ne oldu? iki puan. Serdal iki puan şu anda.
dört puan galiba. Orada bir bir
iki. Yok, kelime olarak dört ama son şeyi kullanalım biz. Toplaması kolay olsun. iki. Evet, devam et. Sen buldun mu?
e, ben de kat kat var.
Tamam.
Kat.
Nereye koyuyorsun?
Nereye yazayım?
İstediğin yere koyabilirsin.
Şuraya yazayım.
Mesela şurada diyor ki harf harfin üç katı diyor. Mesela en sonki kaç puanı? bir. Buraya koyarsan en sonu üç, üç puan alırsın.
Hmm.
Yani ona göre şöyle koy mesela. K, A, T. Koy bakalım. Ne oldu?
Böyle koyuyorum.
Kat.
Kat.
Bir puandı. Altta da üç olduğu için Zeynep üç. Şimdi burada bir kural var. Kuralımızda herkesin yedi tane taşı olması gerekiyor. Biz üçer tane harf kullandığımız için bizim üç tane taşımız eksildi. Şimdi buradan üç tane taş daha çekiyorsun Zeynep. Bana göstermeden. Evet. üç tane de ben alıyorum. Evet.
Evet, dizdim.
Ee, var mı harfin?
Bakalım.
Ben buldum.
Hmm, benim yok gibi.
Benim var. Şöyle ee, harfin üç katı, kelimenin iki katı diyelim. Şuradan başlatıyorum. Cemal. C, E, M, A, L.
Hmm.
Cemal. En son koyduğumda ne diyor? Kelimenin iki katı. Yani dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz puan. iki de on sekiz puan oldu. Şu an ben Zeynep'i şaplaklıyorum. <laughs> Devam et. Sende var mı kelime?
Ee, yok gibi ya.
Nasıl yok gibi? Yoksa pas diyeceksin.
Yok, ben de bulamıyorum. Pas.
Mesela şuradaki harflerden de oluşabilir. Mesela L olmaz. L'nin altına koysun. Lamba yazarsın örneğin. Var mı öyle bir şey? Bak buralara bakarak onu da yapabilirsin.
Mm-mm. Gerçekten yok.
Hiç mi yok? O zaman ben beş tane kullandığım için buradan beş tane daha alıyorum. iki, dört, beş. Ve bu taşlar bitene kadar oyun devam ediyor. Ondan sonra kimin puanı çoksa o kazanmış oluyor.
E ben ne yapıyorum şu an şimdi? Benim şeyim bitti.
Bekleyeceğim, pas dedim. Bekleyeceğim. Şuradan uyduracağım mesela. Şöyle neyim var? Ee, ne var mesela? Ee, ev, tav var. Mesela bak şimdi.
Tavan diye düşündüm.
He?
O tavan diye düşündüm, o tavan olmadı.
Niye?
Yapamadım.
T, B, A, N var mı burada?
Uh-uh.
A var. Şuraya N koyacaksın. Olmadı. Tavan olmuyor. Tava olur. Tava var.
Hmm. A yok.
A var işte. T, örneğin A, Va.
Hmm.
Gördün mü? Tava. Şimdi kaç harf kullandık? üç. üç tane daha çekeceğiz yani.
Üç tane daha çekiyorum.
Yani buradaki kelime harfleri kullanabilirsin. Anladın mı?
Dört tane çektim, bir tane var.
Hı hı. Bak şimdi B, şöyle B, I, Ç. Heh, bak ben buldum mesela. Sıra bendeydi bak. B, I, Ç, K ne? Bıçak.
Bıçak.
Kelimenin iki katı. Ne yaptık? bir, iki, dört de bu. altı, yedi, üç de bu on. iki katı yirmi yapıyor. Gördün mü? Seninki kaçtı? yedi, sekiz, dokuz, on. Sana da on yazdım. Şimdi ben ne yaptım? Oraya dört tane kullandığım için dört harf daha aldım. Devam et.
Hmm.
Sıra sende. Böyle böyle kelime dağarcığında genişlemiş olacak.
Aa.
Evet.
Hmm.
Ne buldun?
Arıyorum işte.
Şuradaki harflerle de uğraş bak. Buradaki harflerden de bulacağım. Harfleri kullanabilirsin.
Buldum.
Ne?
Sen.
Tamam, çok güzel. Harfin üç katı. Harf kaç? N harfi bir mi? üç puan.
Bir.
Tamam. Sen oradan kullandığın harf kadar al.
İki tane kullandım.
Tamam. Ben de bulacağım şimdi. Buldum. Mum.
Ha.
M U M. Mum. Ne diyor? Kelimenin iki katı yine. iki, dört, altı. Şimdi stratejik davranacağım, tamam mı? Ben hep bak kelimenin olduğu yerlere koyuyorum mesela. O yüzden ne oluyor? Çok puanım oluyor. Senin ne oldu? Çok puanın olmadı. Yani ben seni şapakladım. Yani şampiyon her zaman baba. İki harf kullandım. Evet. Buldun bir şey.
Çalışıyorum.
Ben bir tane daha buldum hemen.
Ne ara buldun ya?
Hemen buldum bak. Onu şuraya koydum. Bir. Ee, başka? Kamil de buldum. Kamil'le. Ha! Evet, devam et. Hiçbir şey yok mu?
Bu var.
Ne var?
Tas. Ama puan alamadım gibi gözüküyor.
K. Tas. Tamam. En sonki puan yazarız. iki sana.
Tas. İki.
Ben buldum.
Ha, kaç tane kullandım? İki tane kullandım. İki tane alıyorum.
Ben buldum. Tamam. Kel. K E L.
K.
Ne oldu? Harfin üç katı. üç puan.
Bakalım.
Başka iki tane kullandım. iki harf.
L.
Hı, yine buldum. Ben buldum yine.
Hmm.
Kör. Kör.
Vay. Altta ne yazıyor?
Bakalım kelimenin iki katı.
Yani yedi, sekiz, dokuz. iki katı on sekiz oldu. Vay.
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi. Dur bakayım ben neyi bulacağız? Ben bulamadım. Niye bulamadım?
Hmm.
Buldum. K, I, Z. Kız.
Hmm.
Evet. Devam et. iki kullandım. iki alıyorum.
Olmuyor.
Arkadaşlar oyunumuz böyle gidiyor. En sonunda taşımız e, video on dakikaya geçtiği için e, belki takip etmezsiniz diye şey yaptım. İzlemezsiniz gibisinden bilgilendirilmek olsun diye. Şimdi videoyu kapatacağız. E, az bana kaldır Zeynep şeyini. <coughs> Az videoyu bana kaldır Zeynep. Heh. E, şimdi şöyle on dakika sonra hayır şu kamerayı kaldırabilirsin. Yatır geri. Heh, tamam. Ee, on dakikayı geçti. Biz oyuna devam edeceğiz ama videoyu e, kapatıyoruz. Ee, kim daha çok burada puan biriktirirse o kazanmış oluyor. Yani daha çok kelime türetmiş oluyor. Bunun Türkçesi olduğu gibi İngilizcesi de var arkadaşlar. Hem İngilizce hem Türkçe. Ee, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü burada İngilizce harfler de var. X, W gibi. Oyunumuz böyle. iki kişi, dört kişi ailece pandemide, koronada evde oynanabilecek çok gayet güzel bir oyun.